Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Sevgili arkadaşlar, bugün e, beni kim izliyorsa ona özel kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Evet dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel mesajlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sevgili dostlarım, benim de emeğimin karşılığı sizlerin videomu beğenmesi. Bu beni daha çok motive ediyor. Ee, kanalıma abone olması sevgili arkadaşlarım. Yani orada bir beğeni ve bir e, abone butonu var. Bunun için sizden hiçbir şey talep edilmiyor. Sizlerin e, bana vermiş olduğu destek olacak sevgili dostlarım. İnşallah hep birlikte büyük bir YouTube ailesi olacağız. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz de videonun sonunda zil bildirimlerini açıp diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. E, burç kahve falları da bakıyorum. E, kurşun da döküyorum sizlerle şifa niyetine arkadaşlar. Evet, neyse haliniz o çıksın falınız. Bu size özel oluyor bugün. Beni kim izliyorsa ona özel kahve falı. Evet sevgili dostlarım. Evet, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlarım. Evet. Evet. Seni biri çok üzmüş. Bunu söyleyebilirim önce. Ee, bir kalbin içinde kenetlenmişsiniz ama e, bir şey olmuş. Seni öyle bir kırmış ki bir yere gitmişsiniz birlikte. Ee, oraya gittikten sonra orada onun yaptığı bir hareket seni gerçekten ondan soğutmuş. Yani ondan artık benim uzak durmam e, gerekiyor diye böyle bir düşünceye kapılmışsın. Ee, daha sonrasında o sana yalvarıyor, uğraşıyor ama senin sanki kalbin ona karşı biraz soğumuş diyebilirim. Yani bu yaptığı hareketler, söylediği sözler e, hakarete varmış biraz. Bu senin zaten iplerini koparmış ve onun hakkındaki son noktayı koymuşsun. O yalvarıyor ama bilmiyorum, yani onu tekrar affeder misin, döner misin bilemiyorum ama seni büyük bir şekilde kırmış ve incitmiş. Evet arkadaşlar, bakın burada iki kişi var. El ele tutuşmuş bu iki kişi. Bunlar bir yola çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Yani bu ikisi bir yıldır falan, sanki böyle altı aydır bir yıldır görüşüyorlar. Bunlar evlenme kararlarını almışlar. Bunlar en fazla iki ay içinde nikah masasına otururlar. Yazında düğünlerini yaparlar diye tahmin ediyorum. Yani bunlar e, güzel bir yola çıkmışlar. Burada böyle bir kadın arkasını dönmüş, e, sanki böyle E, yağmurlu bir yerde yürüyecek arkadaşlar. Arkasını dönmüş, öyle kızmış, öyle bir kapıyı vurmuş ki yani ne olursa olsun ben sana bir daha o eve dönmem diyor. O kadar çok kızmış, kırılmış, arkasını dönmüş. Evet arkadaşlar, bakın burada böyle iki rakamı çıkmış. Ee, bakın iki aya kadar ya da iki haftaya kadar içinde bakın G, F, E harfi olan adında ya da soyadında. Ee, biriyle e, bir karşılaşma yaşayacaksınız. Bir konuşma, bir buluşma olacak. Kalbi boş olanlar için söylüyorum. Ee, buradaki iki rakam bana iki hafta ya da iki ay diyor. Böyle bir boşlukta kalmışsınız ama kalbiniz dolacak. Hani ben yalnız yapamam, kalbim boş olamam diyenler için. Yani böyle bir şu anda boşlukta olanlar için söylüyorum bunu arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada e, böyle üç dört ay önce üç dört kişi böyle bir yere gitmişsiniz. Bir yerde böyle bir toplantı mı olmuş, bir dua mı olmuş ya da böyle bir dua mı etmişsiniz? Üst tarafınızda bakın bir melek duruyor arkadaşlar. Bu ettiğiniz duayı, yani nasıl bir dua ettiyseniz bu duanızın kabul olduğunu söyleyebilirim. Yani ettiğiniz bu dua kabul oluyor arkadaşlar. Evet dostlarım, burada böyle öyle birilerine uğraşmışsınız, öyle birilerine yardım etmişsiniz ki her şeylerine koşmuşsunuz, her işlerine koşmuşsunuz ama siz onlardan yardım istediğiniz zaman herkesin bir işi olmuş. Yani size, sizin onlara yardım ettiğiniz gibi dönüp size yardım etmeyi e, mana bulmuşlar. Ama siz de artık e, diyorsunuz ki yani ben de artık gardımı alacağım bu insanlara karşı, ben de bunlara dört elle sarılmayacağım, ben de bunlara koşuşturmayacağım diye böyle bir kendi kararınızı almışsınız arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da telefon başında bekleyen biri var. Çok üzgün. Bir haber bekliyor bu. Ee, yani bu sevdiğinden de bir haber olabilir, aranız bozuk olabilir, bir iş haberi de olabilir. Bir haber bekliyorsunuz. Bu haber e, olgunlaşmış. Bakın bu haber sevdiğinizden de bekliyorsanız yakında bu haber gelecek. İşten de bekliyorsanız yakında bu haberiniz geliyor sevgili dostlarım. Burada böyle e, çok inat etmişsiniz bir şey için. Biriyle küsmüşsünüz, sizi barıştırmaya çalışıyorlar. E, ama e, ben onu sildim diyorsunuz. Yani bu arkadaşınız da olabilir, akrabanız. Her bakın e, bunu genel söylüyorum. Herkes olabilir. Kendi çocuğunuz bile olabilir bu. Anladınız mı? Yani birine öyle bir kırılmışsınız, öyle bir küsmüşsünüz ki ben onunla bir daha görüşmeyeceğim diyorsunuz. Yani o haddini bilmiyor. E, sizi gerçekten e, sözleriyle, davranışlarıyla kırmış sevgili dostlarım. Bunun için onunla e, görüşmemeyi tercih ediyorsunuz. Evet dostlarım, böyle bir misafiriniz geliyor hanenize, bir kadın.
Böyle elli altmış yaşlarında diyebilirim. E, bu kadının gelmesiyle sizde böyle bir sorun var. Bu sorunu halledeceksiniz. Maddi mi manevi mi bilmiyorum ama bu kadının gelmesi sizin bir yaranıza merhem olacak. Bir sorununuzu çözüyor bu kadın sevgili arkadaşlarım. Bir sorun çözümü olacak. Burada da böyle uzun boylu bir erkek var. Ee, bu erkek bir yere oturmuş. Böyle e, nasıl söyleyeyim size, e, kafasındaki planları oluşturmaya çalışıyor. Kafasında böyle bazı e, işle mi ilgili planları var. Bilmiyorum, hayata inan mı ilgili. Bunları artık bir yere oturtmanın zamanı geldi diyor. Harekete geçmemin zamanı geldi artık diyor. Yani bir konuda bir e, hareketlenme olacak hayatınızda. Uzun süredir olan bir durgunluktan sonra hayatınızda bir hareketlenme olacak. Evet dostlarım, burada da e, elinizde bir kağıt birine doğru uzatıyorsunuz. Bir e, bu kağıtla bilmiyorum bir sözleşme mi yaptınız, e, bir al satma oldu, bunu bilemiyorum. Yoksa bir eviniz var kiraya mı verdiniz, yoksa bir kira kontratı mı olacak, bunları bilemiyorum ama e, biri size bir kağıt uzatıyor. Bu kağıt sizin bir e, yani mutlu oluyorsunuz, bir sorununuzu çözüyor bu kağıt arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada da arkanızda duran elinde bıçak sinsi bir düşmanınız var. Elinden gelse sizi arkanızdan bıçaklayacak, affetmeyecek. Yani sinsi bir düşman var arkadaşlar. E, kendinizi çevrenizdeki kötü niyetli insanlara karşı koruyun, kollayın derim. Evet dostlarım, burada bakın büyük bir dükkan görüyorum. Bayağı bir küçük bir dükkan varken böyle büyük bir dükkan açılmış. Ama bu böyle biraz küçük dükkanda her şey yolunda giderken bu büyük dükkanda böyle bir şeyleri yetiştirememişsiniz. Bazı şeyler işinde yolunda gitmemiş arkadaşlar. Bunun için bir maddi kaynak, maddi destek arayabilirsiniz. Bazı işler yolunda gitmiyor. Ee, İnşallah bu pandemiden dolayıdır belki. İnşallah bu pandemi düzelir. İşiniz gücünüz açılır, işiniz gücünüz rast gider. İnşallah her şeyi yoluna koyarsınız dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle elinde bir kaşık bir kadın var. Bu kadın böyle e, bazı kimselerin, yani çevresindeki insanların işine karışmayı çok seviyor. Eline alıyor bu kaşığı, karıştırıyor. Yani e, sana geliyor senin lafını alıyor. Ona gidiyor onun lafını alıyor. Bunu haneni evini istemiyorsun ama e, istemediğin ot hani kapının önünde biter derler ya, böyle uzaklaştıramıyorsun da bunu bir türlü. Ama böyle e, senin böyle lafın sözün olsun da başkasına götüreyim diye böyle etrafta böyle fır dönen birisi var arkadaşlar. Yani böyle seni gözü de götürmüyor zaten bunun. Etrafında dolanıp duruyor arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakın burada bir anne duruyor. Etrafında bunun iki tane ben kız gördüm. Bir tane de erkek var.
Bu kadın kızlarından çok oğluna emek veriyor, değer veriyor. Kızlarını yani ev gibi, el kapısı gibi görüyor ama bunun yani oğlundan pek oğlu uzak duruyor bundan. Ona kadar veriyorsa sadece yeme taraflı. E, bu böyle büyük kızı değil ama e, küçük kızı sanki daha vefalı gibi gördüm ama belki de bilmiyorum. Kızları daha vefalı diyebilirim. Ama bu anne çocuk kayırıyor arkadaşlar. Buna kızlarından hayır olacak. Evet sevgili dostlarım, burada böyle kocaman bir kavak ağacı çıkmış ya, upuzun. Yani bu kavak ağacı genelde huzurdur, mutluluktur benim gözümde. Onun böyle kavak ağacını gözünüzün önüne getirin. Onun böyle dallarının hışırtısı, serinliği bambaşka bir huzurdur. Böyle huzur bulacağınız bir ortamda olacaksınız. Uzun süredir böyle sıkıntı, huzursuzluklar, bıkkınlıklar olmuş. Ama huzur bulacağınız bir ortam olacak sevgili dostlarım. Ee, üst tarafta böyle iki tane balığınız var arkadaşlar. İki tane kısmetiniz kapınıza gelmek üzere. İki kısmet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, hane içi oldukça güzel ve temiz. Bakın burada bir balığınız var. Hanenin içine doğru kısmeti geliyor. Görüyor musunuz? Bir kolye gibi, yüzük gibi, alyans gibi evinizin içinde bir düğün olabilir. Çevrenizde yakın akrabalarınızın böyle düğünle ilgili bir şeyini duyabilirsiniz. Bekarsanız bakın çok yakın zamanda bir evlilik teklifi alabilirsiniz. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir böyle hem alyans hem kolye, balık, kısmet gerçekten çok güzel. Evet sevgili dostlarım, burada böyle başını eğen bir erkek var. Bir tane bir de kadın var ama kadın böyle güçlendikçe güçlenmiş. Ama erkek ona karşı boynu bükük, boynu eğik arkadaşlar. Ee, bunun birçok sebebi olabilir. Ee, bu boynu büküklüğün belki yapmış olduğu bir hatanın affedilmesi, bir daha tekrarlanmaması gibi bir şey de olabilir. Evet dostlarım, burada böyle ince uzun boylu bir kadın var. Bu kadın karşısında da böyle bir erkek var. Bu erkeğe gerçekten çok değer veriyor, çok önem veriyor. Zaten şu anda şu aralar ikisi baş başa kalmış. Başka da kimse yok yanlarında. Birbirlerine daha iyi adapte olmuş bunlar. Daha iyi böyle bir huzurlu ortamdalar arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, çok yakın zamanda bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Bir yolculuğunuz var ama bu uzun bir yolculuk değil. Bu kısa bir yolculuk arkadaşlar. Oraya gidiyorsunuz, uzun süredir böyle beklediğiniz bir şeyi alabilirsiniz. Yani bilmiyorum, bir kağıttır, bir kargodur, bir şeydir. Kısa bir yoldan alacağınız bir haber üstüne gidiyorsunuz. Sevineceğiniz bir şey olacak. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.